Arkadaşlar, bu dersimizde operatörleri tanıyacağız. Operatörlerle ilgili yapacağımız ilk tanım, operatörler belli bir e, işaret ve simge ile herhangi bir işlem yapmaya yarar. Nedir? Örneğin toplama, çıkarma, e, karşılaştırma vesaire gibi işlemler. Biz burada operatörlerden e, faydalanıyoruz. Örneğin operatörlere e, bir örnek yapmak istiyorsak e, message box diyelim. on beş çarpı iki dediğimiz zaman burada bakınız bir çarpma operatörü kullanıyorum ve sonucu bana otuz olarak gönderiyor. Bu bir nedir? Operatördür. Ya da e, eksi diyorum. Görmüş olduğunuz gibi on üç olarak değeri bana geri getirdi. İşte buradaki özel harflere ve karakterlere bizler operatör demekteyiz.